Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Silsiletül Müşeccia'dan kıraat kitabı çalışmaya devam ediyoruz. Birinci e, kitaptayız ve sekizinci e, ders, hayatımdaki insanların en iyilerinden bazıları diyor. E, evet, burada Ed-Dersu Thamin, sekizinci ders. Min efdalil eşhasi fi hayati. Hayatımdaki şahısların en iyilerinden. Yani en iyilerinden birisi veya bazıları diyor. Burada da aynısı var. Peki es ile e, sorular ma kablel kırae. Yani okumadan önce sorular. Mâzâ telbesu veya müennese sorarsak mâzâ telbesîne el yevm. Bugün ne giyiyorsun? Değil mi? Ve mâ elvânu melâbisik. Yani elbisenin renkleri nedir? Yani ne tür, hangi renkte elbise giyiyorsun? Hel ente seminun veya müennese sorarsak hel enti seminetun. Sen şişman mısın? Hel ente tavilun veya hel enti taviletun. Sen uzun musun? İkra en-nassel ati, şu gelen metni oku. Dune tevakkufin, durmadan. Sümme ecib anil esile, sonra soruları cevapla diyor. Ene kerim, ben kerim. Uridu en uhaddisekumul yevme an şahseyni. Ben bugün iki şahıstan size söz etmek istiyorum. Uhibbuhuma kethiran. İkisini de çok seviyorum. Eşşahsul evvel huve uhti Ragad. Hiye bintun ra'iatun hakkan. Evet, birinci şahıs kız kardeşim Ragat diyor. O çok harika, raiani harika bir kız, hakkan hakikaten yani gerçekten. Umruha hamse aşrete sene. O on beş yaşında. Hiye leyset tavileten ve leyset kasireten. O uzun da değil, kısa da değil. Şa'ruha, onun saçı bünniyun. Bünni neydi? Kahve rengi. Mücaat ne? Kıvırcık. Mücaat. Ve aynaha, onun gözleri aseliyetani. Aseli ne demek? Hani bal, e, asel bal demek ama aseli ela rengi demek. Aseli, e, ela rengi. Evet, onun göz, iki gözü de ela renklidir. Veznuha, onun kilosu takriben e, hamsetun ve e, sittune kilogram. altmış beş kilo.
Ragat fetatun latifetun ve mahbubetun cidden. Evet, Ragat hoş bir kız, sevilen bir kız. Ve hiye talibetun müçtehidetun fi saffiha ve hadiyetun. O e, sınıfında çalışkan bir öğrenci ve hadiyetun ve sakin bir öğrenci. Ragat tuhibbun nezafete kethiran. Ragat temizliği çok sever. Fehiye mürettebetun ve munazzametun. O tertipli ve düzenlidir. Murattebe ne? Tertipli demek. Ve tuhibbu en yekune beytuha nazifen daimen. Ve evinin de daima temiz olmasını ister veya sever. Ve hiye tusaidu ummeha daimen. O daima annesine yardım eder. İndema terci'u minel medreseti ev fi eyyamil utleti. Okuldan döndüğü sırada, bakın terci'u döndüğü sırada veya tatil günlerinde. Ve fi yevmil utleti, tatil gününde tekvi, tekvi ne? Ütülemek değil mi? Ütüler. Ragat neyi ütüler? Melabiseha, elbiselerini ütüler. Ve turettibu gurfeteha eydan. Ve yine odasını da, bu eydan neydi? D'da. Odasını da tertip eder, yani düzenler. Ve şahsu thani, ikinci şahıs, ellezî se'esifuhu lekum huve sadîqi el mufaddal Murad. Evet, o size vasfedeceğim, yani anlatacağım ikinci şahıs, huve kimdir o? Arkadaşım ki el mufaddal tercih ettiğim, yani seçtiğim arkadaşım Murat'tır. Huve mühendisun fi, fi selâthîne min umrihi. O otuz yaşında bir mühendistir. Ve huve insanun mütevâzi'un yuhibbul hayre likullin nâsi ve yusâidul fukarâe vel muhtacin. O, bakın mütevadı değil mi? Mütevadı bir insandır. Her insana hayrı, yani iyiliği sever. Fakirlere ve muhtaçlara yardım eder. Ve huve o zû ahlâkin tayyibe, güzel ahlaklıdır. Ve huve o adilun ve munsifun, adaletli ve insaflıdır. La yuhibbu zulme ve le zalimin. Zulmü de zalimleri de sevmez. Murat mütevassıtut tul, orta boylu. Bakın mütevassıtut tul, mütevassıt orta demek. Tul uzunluk, yani uzunluğu orta. Biz buna ne diyeceğiz? Orta boyludur. Ve huve leyse seminen, o şişman değildir. Ve leyse nahifen. Bakın leyse, bunun leyse'nin de kâne gibi bir ismi vardı, haberi vardı. Bunun içerisinde huve damiri var. O huve nereye gidiyor? Murad'a gidiyor.
Ve seminen leyse'nin haberi olacak ve mansup olacak. Yani üstünlü okuyacağız. Ve leyse nahifen, çok zayıf da değil. Nahif ne? Zayıf demek. E, lakinnehu ancak mümteliun. Mümteli dolgundur. E, mümteli. Bakın burada doluluktan geliyor. Dolgundur. Beşeretuhu semra. Beşere nedir? Teni, cildi, derisi. Değil mi? Beşere. Evet, derisi, cildi, teni. Semra nedir? Semra esmer. Esmer'in bakın müennesidir. Semra. Renkler e, müennes olduğu zaman bu şekilde hemze ile geliyorlardı. Hemzeden önce bakın elifi memdude vardı. Semra esmer demek. Sevda siyah demek. Hamra kırmızı değil mi? E, bu şekilde hadra yeşil, safra e, sarı böyle gidiyor. Ve lehu aynani, onun iki gözü bünniyetani kahverengidir. Şa'ruhu e, onun saçı bünniyun yine kahverengi. Emlesu düz değil mi? Saçı düz. Emlesu yani kıvırcık değil, düz. Emles ne? Düz demek. Huve la yuhibbu şa'rat tavile ebeden. O asla, ebeden neydi? Asla uzun saçı. Şa'r ne demek? Saç. Uzun saçı sevmez. Yufaddilu Murat el esvede vel ebyede vel ezraka minel elvan. E, neyi tercih eder renklerden? Siyahı, beyazı, maviyi tercih eder. Bakın minel elvan renklerden. Ve huve şabun enikun. Enik neydi? Şık demek. O şık bir gençtir. Yani zarif, yakışıklı bir gençtir. Yezhebu ila amelihi bi melabisir, melabise resmiyetin daimen. Melabise diyeceğiz. Çünkü bu mefail kalıbında e, esre ve tenvin almıyor. Bir şartla e, esre alıyor. Başına elif lam takısı gelirse veya mudaf olursa, yani tamlama anlatırsa. Bir melabise resmiyetin, yani resmi elbiseler giyer daima. Ve indema nelteki ba'del amel, evet onunla diyor işten sonra karşılaştığımızda, bakın nelteki biz karşılaşıyoruz. Yelbesu Murat melabise e, riyadiyeten beydae ve sevdae. Siyah beyaz spor, bakın riyadiye ne? Spor elbiseleri giyer. Ev melabise vasi'a veya geniş elbiseler giyer. Ecib anil esiletil atiye. Gelen soruları cevapla diyor. Kem ömrü ragad. Ragad'ın ömrü ne kadar? Ömrü ragad veya ömruha, onun ömrü hamse aşrete seneten, yani on beş senedir, yani on beş yaşındadır. Ma sıfatu ragadil halkiye, yani e, huy olarak, yaratılış olarak ragadın özellikleri nelerdir?
E, yani Ragat dediği kız kardeşiydi. O kız kardeşinin özelliklerini orada mesela latifetun, mahbubetun diye saydı. Yine leyset tavile ve leyset kasira dedi. Yine şa'ruha bunni mücaat, mücaat neydi? Kıvırcık dedi. Aynaha, onun e, gözleri aseliyetani, yani ela, ela renkli dedi. Bunları e, söyleyebiliriz. Peki e, burada e, ne diyor? Mete tusaidu ragat ummeha. E, Ragat ne zaman annesine yardım ediyor? E, ne zaman yardım ediyor? Tusaidu ragat ummeha e, indema raca'a minel medrese. E, okuldan eve döndüğü zaman yardım ediyor. E, veya e, fi hangi günlerde e, yardım ediyor? Fi yevmil utle, tatil gününde yardım ediyor. Ma sıfatu Murat el hulkiye. Bakın hulkiye veya halkiye, hulk da olabilir. Yani yaratılış özellikleri e, nelerdir Murad'ın veya ahla, ahlaki özellikleri nelerdir? Evet, Murad'ın yaratılış özelliklerini de, yani Murad'ın e, burada bakın e, yukarıda e, saymıştı. Oraya bakabiliriz. Ne demişti? E, otuz yaşındadır, mütevadıdır, iyiliği sever, bütün insanlara, fakirlere, muhtaçlara yardım eder demişti. Mel elvanul mufaddale inde Murad. Murad'ın yanında tercih edilen, yani Murad'ın seçtiği, tercih ettiği renkler nelerdir? Evet, yukarıda ne demişti? Esved, ebyad, ezrak, değil mi? E, bu renkleri seviyor e, demişti. Peki burada ise ne diyor? E, da işarette sah ev hata emamel ibaratil atiye. E, verilen ibarelerin önüne doğru ve yanlış işareti koy diyor. Ragat bintun latifetun ve mahbubetun. E, Ragat e, hoş ve sevilen bir e, kızdır. Doğru. Ragat e, talibetun kusuletun. E, yani tembel bir öğrencidir. Hayır. Müçtehidetun. Murad şabun bir gençtir. Esmeru tavilun. Esmer miydi? Evet. Çünkü teni e, esmer demişti. Esmerdir. Doğru. Tavilun. Tavil değil. Mütevessitut tavil, yani orta boyluydu. Murat nahifun. Hayır. Murat e, mümteliun, yani dolgundu. Murat yuhibbu şa'rat tavil. Murat asla uzun saçı sevmez. Bu da yanlış. Peki sıl beyne A ve ma yunasibuha fi B.
E, A ve B'den uygun olanı eşleştir diyor. Şa'ru Ragad, Ragad'ın e, saçı bünniyun müce'adun, yani kahverengi ve müce'ad neydi? Kıvırcıktı. Tuhibbu Ragad, Ragad e, seviyor. Müsaadetel ahirin, başkalarına yardım etmeyi. Müsaade neydi? Yardım etmek. Tusaidu Ragad ummeha daimen. E, Ragad annesine yardım etmeyi e, yardım eder daima. İndema terci'u minel medrese, okuldan e, döndüğü zaman. Yezhebu Murat ilel hallak, Murat berbere gider. Külle usbu'ayni, her iki haftada bir. Çünkü uzun saçı sevmiyor. Yezhebu Murat ila amelihi, Murat işine gider. Bi melabise resmiyetin daimen, daima resmi elbiselerle. Yelbesu Murat ba'del amel, Murat işten sonra giyer. Ne giyer? Melabise riyadiyeten beyda ve sevda. Siyah ve beyaz, bakın beyaz ve siyah spor elbiseleri giyer. Sıl beynel kelimeti ve muradifiha fîmâ ye'ti. Şu gelenlerde kelime ile eş anlamlısını bir eşleştir diyor. E, munazzam, düzenli e, demek. E, bunun eş anlamlısı nedir? Mürettep. O da tertipli. Yerci'u dönüyor. Ye'udu o da dönüyor. Fetat genç kız demek. Fetat. Şabbe o da genç kız demek. Zemil arkadaş demek. Sadik o da arkadaş demek. Enik zarif demek. Şık demek. Zarif o da aynı. Hadi, hadi sakin demek. Bakın sakin o da aynı dedik. Peki burada ne diyor? Sıl beynel kelimeti ve zıddiha fîmâ ye'ti. Şu gelenlerde kelimeyle zıttını eşleştir diyor. Tavilin zıttı kısa olacak. Nedir? Kasir. Uhibbu'nun zıttı sevmiyorum olacak. Uhibbu yani ekrehu. Sevmiyorum. Zekiyyun neydi? Zeki, akıllı. Gabiyyun ne? Aptal. E, akılsız. Semin, şişman. Nahif, zayıf. Emlese, düz saç için. Bakın düz. Mücaat, kıvırcık. Müçtehit, çalışkan. Kusul, tembel. Kerimun, cömert. Behilun, cimri. Esgar, küçük. Ekber, büyük demekti. İkra el cümelel atiye, şu gelen cümleleri oku ve lahizet terakibelleti tahtaha hattun, altında çizgi olan e, terkipleri yani e, kelime birleşimlerini düşün, incele. Thumme istahdimha fi cümel, sonra onları e, bir cümle, e, cümlelerde kullan diyor. Uridu en asife lekum muraden, size muradı vasfetmek istiyorum.
Uridu en uhaddise lekum kıssaten. Size bir hikaye e, anlatmak istiyorum. Uridu en e, ektube lekum risaleten. Size bir mektup, bir mesaj yazmak e, istiyorum. Uridu en ukaddime, e, ukaddime lekum taamen. Size bir yemek sunmak e, istiyorum. E, gibi mesela. La yuhibbu Samir eşşa'ret tavile ebeden. Samir asla uzun saçı sevmez. E, la yuhibbu Zeyd e, mesela el eklel baride ebeden. Soğuk yemeği asla e, sevmez. E, la e, yuhibbu e, Ali mesela neyi e, sevmez? El amelel e, mesela el amelel e, müteahhir, geç işi e, e, ebeden asla e, sevmez. La tuhibbu, bakın müennes için söylersek la tuhibbu e, Zeynep, Zeynep e, ne, neyi e, sevmez? E, el e, mesela e, melabise e, el mümezzak, yırtık elbiseleri asla sevmez ebeden. Yufaddilu Murat minel elvani el levnel esvede vel ebyede vel ezraka. E, Murat renklerden e, siyah rengi, beyaz rengi ve mavi rengi tercih eder. Yufaddilu Bekir, Bekir minel elvani renklerden el levnel ahmera e, vel e, asfara vel e, mesela ahtara. Yani e, o da yeşil sarı e, onları tercih eder. E, yufaddulu e, mesela Halil, yufaddulu Halil e, minel elvani renklerden el, mesela el levnel bunniye yani kahverengiyi e, tercih eder e, diyebiliriz. İstamil el kelimatil atiye fi cümelin sahiha. Evet, bunları da sahih cümlelerde kullan diyor. Hadiye. Mesela Zeynep e, hiye talibetun e, hadiye. Zeynep sakin bir öğrencidir. E, mesela yine e, ne diyebiliriz? E, El buhayra göl e, hadiye sakindir. El cevu hadiun mesela hava sakindir. Zekiyun et tıflu zekiyun tıfıl yani çocuk zekidir. Nahifun el bintu nahifetun el veledu nahifun el raculu nahifun. Resmiye. Yelbesu Ahmet fi amelihi el melabise resmiye. Melabise, melabise resmiyeten veya diyebiliriz. Peki burada ne diyor? Unzur ile suver resimlere e, bak, el atiye gelen resimlere ve sıf elvanel melabis vel eşhas.
E, yani e, elbiselerin renklerini ve şahısları vasfet, anlat diyor. Mesela ne diyebiliriz? E, burada hâder racul e, sirvaluhu, yani bunun pantolonu e, nedir? Ebyad, yani e, beyazdır. Ve hâder racul kamisuhu ezrak. Bunun e, yani gömleği e, ise e, nedir? E, mavidir. Ve hâder racul e, sirvaluhu e, kasira, e, kasirun, yani e, kısadır. E, Ve hâder racul e, bunun e, sevbuhu elbisesi ise e, nedir? Tavilun ve e, nedir? E, Vasiun, geniştir. Hâzihil bintu, bu e, kız veya hâzihil mer'a e, ne diyebiliriz? Sitretuha, bunun işte hırkası, sitre ne hırka, ceket, sitre. Sitretuha hırkası e, nedir? Hamra'u, yani kırmızıdır. Kırmızıdır. Ve e, hâzihil bintu, bu kız ise hakibetuha, onun çantası e, nedir? El e, bünniyyu. El bünniyyu ne? Kahverengidir. Kahverengidir diye devam edebiliriz. Peki burada ne diyor? Tedrib am, genel alıştırmalar. Lahız, incele, düşün. El müennese minel elvan. Renklerden müennesi incele. Kema fil misal, misaldeki gibi. Sümmemle el feragat bit te'nis. Sonra boşlukları müennesle doldur diyor. Müzekkeri vermiş. Ebyat, onun müennesine beyda, beyaz. Esved'in müennesi sevda. Ahmer'in müennesi hamra. Ahdar yeşil demekti. Müennesi e, nedir? E, hadra. Esfar sarıydı. Müennesi safra. Ezrak mavi, müennesi zerka. Peki müzekker mesela bünni, bünniye, bünniye. Ramadi, mesela ramadi e, nedir? Kül rengi, yani e, gri. Ramadiye, gri. Peki e, fıddi, gümüş rengi, fıddiye. Zehebi, altın rengi, zehebiye. Portukali, e, yani turuncu değil mi? Portukaliye. Zehri e, veya verdi. Bu nedir? Çiçek, gül rengi, e, yani pembe diyeceğiz. Pembe verdiye. Kuhli neydi? Ee, evet, kuhli lacivert demek. Kuhliye, o da e, bakın kuhliye lacivert müennes olarak gelecek. Peki burada e, ne diyor? Lahiz, incele, esma el istifham. Yani soru isimlerini incele. Men lil akili, değil mi? Kim? Ma li gayril akili ne? Mâzâ e, ba'deha fiil.
Yani bu madadan sonra fiil gelir. Bu da ne manasında? Keyfe e, lil e, hal için. Keyfe e, nasıl? Meta zaman için. Bakın lil zaman. Eyne lil mekan, yani nerede? Kem lil adet, sayı için. Hel cevabı neam ve la ile olan soru edatıdır. Tedrib uktub edatel istifham el münasibe. Evet, uygun soru edatı yaz diyor. Fil fera, boşluğa. Ee, peki burada e, tekaul Yemen diyor. O zaman ne diyeceğiz? Eyne. Değil mi? Eyne tekaul Yemen. Yemen nerede yer alıyor? E, eyne tekaul Yemen. E, burada ise El Hindu devletun kebirat demiş. O zaman hel diye soracağız. Hel e, el Hindu devletun kebir. Hindistan büyük bir devlet mi? Hel. Lem tetenavel ta'amel e, gada. E, bu ise e, lem tetenavel demiş. Yani öğle yemeğini e, almadı. Bakın yukarıdakilerden hangisi e, olar, olabilir? Men olabilir. Men lem tetenavel ta'amel gada. Kim öğle yemeğini almadı, yemedi. Bedeet el harbul alemiye el ula. İlk Dünya Savaşı meta. Ne zaman başladı? Meta. Evet, burada ise mel biladulleti tuhibbuha. Yani sevdiğin ülkeler neresidir? Evet, burada mâzâ ketebtel vacib, yani ödev e, ne, ne olarak ne yazdın ödev olarak veya ödevde ne yazdın? Mâzâ ketebtel vacib. Burada ise keyfe, keyfe tebdeul muhadara fil camia, e, yani üniversitede konferans veya ders nasıl başlıyor şeklinde sorabiliriz. Burada kalırız. Gelecek bölümde diğer dersle inşallah devam ederiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.